Kapa Niye bugün kapattın?
E, kapat dediler. Ben de hatta güvenliğe de dedim ben kapatmıyorum.
Hayır, neden sana kapat dediler? Abi emniyet mensupları lütfen savcı beyle görüşün. Bu adamın ifadesinin alınması istiyoruz.
Tamam, şu an, şu an savcı beyle görüşülüyor.
Şikayetçiyiz. Tamam. Bak şimdi adam açık açık söylüyor yani.
Hakim hanımla da hepsiyle.
Ben diyor Serkan Temel'in talimatıyla fişi çektim diyor.
Evet evet. Şu an görüşme sağlanıyor.
Serkan Temel'in değil, zabıta amirin talimat vermesi lazım. Nöbetçi amirin haberi yok. Yok değil mi hocam abi? Tamam.
Bana söylediler, ben, mesela ben çek dediler, ben çekmedim.
He?
Kendisi geldi.
E tamam, niye söylemiyorsun arkadaşım deminden beri?
Ben, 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 hayır.
Adam söyledi işte. Sen niye onları korumaya çalışıyorsun?
Hayır, ben korumaya çalışmıyorum.
Abi bak sen kendi kendine yaptın yani şu an.
Hayır, bak, hayır, bak, hayır, talimatı ben kimsenin aldığını bilmiyorum. Ben, bak, Serkan'ı ben hiç duymadım mesela.
Ya sana kim çek dedi?
Talimatı almadım ben. Yani bana kapat dedi, ben kapatmadım.
Yani.
Arkadaşım işte bu talimat değil mi? Normal çalışan bir kamerayı durduk yere belediyede niye kapatılır?
Yani yıkadım hala.
Allah Allah.
Bana diyorsunuz ama ben Serkan olduğunu ben bilmiyorum yani.
Ya Ahmet yapma Allah'ını seversen.
Bilmiyorum başkanım, çünkü bilsem söylerim. Bana dedi çek dedi, ben çekmedim.
Abi gerek yok. Burası devletin yeri, kamunun yeri. Allah korusun buradan bir iğne kaybolsa bütün Gördes halkının malı gider, tamam mı?
Biliyorum, biliyorum. Ya illa ki o bütün sorumluluk bizde.
Ha. E tamam yani bak devlet size güvenmiş, emanet etmiş, bu masayı teslim etmiş, değil mi?
Evet.
Hep birlikte sahip çıkacağız. Burada beraber çalışacaksınız. Onu anlatmaya çalışıyorum ben sana. Böyle bir dünya var mı ya? Memur geliyor, kamera kaydını kapatıyor. Abi biz o Serkan Temel'den de şikayetçiyiz. Bak savcı beyle konuşun, adamı çağıralım, ifadesini alınsın. Ver bana telefonunu versene Serkan Temel. Ver abi Serkan Temel telefonunu.
Anladım. Hayır, başladım. Ben yap, başladım hepsi şey yapmalar.
Ya da ara sen, bana ver telefonu.
Tamam.
Kendiniz arayın ya.
Evet evet.
E biz benim numaralar kayıtlı olmadığı için açmıyorum.
Vereyim mi?
Biliyor musun?
sıfır beş yüz elli üç
Geçemez
Başkan.
üç yüz dokuz
üç yüz dokuz
Muhammed kusura bakma.
seksen on bir
Yok abi yapacak bir şey yok. Bunda yani.
seksen.
Niye?
on bir.
Şey yapacak.
Aradığımızı mı bulamadık bunu. Kaç bir daha bakayım?
Lütfen. sıfır beş yüz elli üç üç yüz dokuz seksen on bir on bir.
sıfır seksen. Tamam, müsaade etsin. Abi otur sen şöyle.
Yok yok hayır.
Otur arkadaş, otur ya. Abi sen arasana Serkan Temel. Aç bir benim numara. Kayıtlı olmadıysa açmayalım normal ya. Bu saatte ya.
Başkanım görüşebilir miyiz abi?
He?
Görüşebilir miyiz?
Tamam görüşeceğiz arkadaşım, bir saniye. Ben sizi tek tek çözeceğim.
Yok çünkü
Ben bu işin, ben, ben askeri hakimlik yaptım, savcılık yaptım.
yok hayır.
Ben böyle ifadeleri tık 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 çıkartırım yani sizin.
Size
Öyle bir dünya yok.
bir konu var. Onu anlatayım size birebir.
Başkanım.
Tamam tamam.
Tamam.
Serkan, e, İbrahim Başkan konuşuyor seninle.
Ver abi. Serkan Bey. Alo. Kapat bir de aç bakalım. Alıyorsun değil mi kaydı abi?
Alıyorum abi.
Aradığımda kapatıyor.
Tabii tabii aldım. Hepsini aldım.
Dünyaya bak.
Alo. İbrahim şey İbrahim Başkan konuşuyor seninle.
Serkan Bey. Serkan Bey. Serkan Bey. Ee, buraya gelir misin bak? Bu bilgi işlemci arkadaş diyor ki bak polisler de var, burada savcı da var. Diyor ki ben talimatı Serkan Temel'den aldım. Kamerayı kapatmak için. Sen başkanınızın talimatı diye bir şey yok. Sen vermişsin talimatı. Muhammed Bey öyle bir şey yok. Biz buradayız. Sen Serkan'ın arkasında durma. Adam ol, gönder onu buraya. Sen adam ol, adam ol. Kamerayı kapattırma, adam ol. O zaman geleceksin burada savcının önünde de diyeceksin ben verdim Muhammed Akyol olarak talimatı diye. Kamerayı niye kapattırıyorsun sen?
Hoparlörü versene.
Ne olmuş?
Hoparlörü ver hoparlörü. Kayıt alın.
Sen kamerayı niye kapattırıyorsun? Aç artık. Adam bak ya. Ben verdim diyor. Serkan'ın yanında. Ne olmuş yani diyor kameraları kapattıysa.
Ben de duydum başkanım.
Allah Allah.
Hoparlör kapalıyken ben de duydum başkanım.
Bir on dakika, on beş dakika önce açıkmışmış zaten. yirmi dakika, yarım saat önce falan.
Hoparlör var.
Ne zaman?
Böyle dünya var mı? Türk bayrağıyla fotoğraf koyacak, kamera kapatacak. Biz çocuğuz. Mazbata alınasıya kadar bilmem ne. Ben onların mazbatayı göstereceğim şimdi. Arkadaşım bak kanunsuz bir emir verildiğinde sen memursun değil mi? Diyeceksin bana yazılı verin emri.
Ben üç kere yaptım.
He?
Hala şahit. En son buradan burada dedim savcı çekiyor. Bunu diyor.
Kayıt durdu değil mi?
Muhammed Bey kayıt
Abi
O esnada kayıt durdu değil mi?
cihazında mı çektiniz? Kayıt cihazını mı sadece ekranda mı?
Önce ekranlarda duruldu.
Şimdi abi e,
Sonra şey yapmadan
şey, emniyet müdürünü çağırayım mı abi?
he?
<clears throat> Emniyet müdürünü çağırayım mı? He?
Geliyor zaten.
Abi bilmiyorum.
Öyle dünya var mı? Abi sizi zor durumda. Ne gerek var abi böyle bir şey? Yani seçim kazanılır kaybedilir ya.
Ben zaten yapmak istedim.
Hayır, seçim kazanılır kaybedilir abi ya.
ben şimdi
Abi bir dakika mı?
Hatta dedim ben.
Bu konuyla ilgiliymiş. Ahmet Uyanık avukat.
Bir dakika. Bir dakika. Şey bak başka.
Siz ne?
Avukat Ahmet.
Avukat Ahmet Uyan.
Ben Ahmet Uyanık.
Evet.
Ee, şeydeyim başkanım da bir e, sıkıntı olmuş biraz önce de. Ee, onunla ilgili özel görüşebilir miyim?
Neyle ilgili? Söyle.
Hayır hayır şeyle yani kameralar kapanması vesaire ya.
Evet.
Onunla ilgili görüşelim diyecektim.
Sizin görüşecek bir şey yok sizde ya. Sizin sen mi kapattın kameraları? E tamam.
Hayır öyle bir şey yok tabii ki.
O zaman gelecek buraya Serkan Temel. Serkan, sen başkanın avukatı mısın?
Ben başkanın özel avukat değilim. Ben kurum avukatıyım.
He? Kurumla alakası yok bunun.
Şey tamam.
Zaten burada arkadaşlar bak devlet memuru diyor ki Serkan Temel'den.
Tamam problem yok yok başkanım.
Serkan Temel'in yanında da başkan var. Başkan da diyor ki talimatı ben verdim diyor.